Evet, yaşı elli beş, altmış ve üstü olan insanlar için e, çok mantıklı bir yatırım ya da e, hayat standardını arttırma önerim var. E, nedir bu? Şimdi arkadaşlar, sükna hakkı diye bir hak var. E, bu hak şudur. Avrupa'da bu çok uygulanıyor. E, yurt dışında da çok uygulanıyor. Amerika'da falan da çok uygulanıyor ama tabii Türkiye biraz daha e, farklı olduğu için bizde çok uygulanmıyordu. Ama ben zamanla e, bunun çok artacağını gözlemlemeye başladım. Etrafta da buna talep olan, talep eden insanları görmeye başladım. Dolayısıyla bu sükna hakkı nedir? E, ve özellikle belli yaşa gelmiş insanlara e, hayatını nasıl kolaylaştırabilir onu anlatmak istiyorum. Şimdi mesela o konu şudur. Sükna hakkı şudur arkadaşlar. Bir eviniz var ve bunun içinde oturmak istiyorsunuz. Bu evden çıkmak istemiyorsunuz. Ama aynı zamanda evi de satmak istiyorsunuz. Bir evi hem satıp hem içinde oturabilir misiniz? Oturabilirsiniz. Ama mal sahibinin, yani alan kişinin buna izin vermesi lazım. Peki izin verdi diyelim. Yarın gün çık diyebilir mi? Çık diyebilir. Bundan korkuyor musunuz? Korkuyorsunuz. Dolayısıyla bir sürü insan bundan korktuğu için e, milyonlarca liralık evin içinde e, fakirlik içinde yaşıyor. Yani adamın evi var Etiler'de, tanıyorum. sekiz milyon lira ediyor. Güzel bir sitede. Ama o evden çıkıp gidemiyor. Aynı şekilde başka biri var. Bir yerde bir evi var. İşte Bakırköy'de yine aynı şekilde te- yapamıyor. Çünkü çıkarsam diyor, sen satarsam diyor, beni diyor sokağa atarlar diyor veya diyor işte kiramı ödeyemem diyor vesaire vesaire. Bunun çözümü şu. E, evin ama paraya da ihtiyacım var diyor. Bu parayı evsiz de yani evi de satmadan geçinemiyorum diyor. Emekli maaşla yetmiyor. Yani hayatımızın son döneminde e, betona paraya bağlayıp da sürünmek ya da zor hayat yaşamaktansa bu çözüm kullanılabilir. Dünyada bu çok kullanılıyor. Türkiye'de niye çok kullanılmıyor? Türkiye'de biraz daha Amerika'da veya Avrupa'da işte on sekiz yaşından sonra çocuğa bakmadıkları için, umursamadıkları için e, orada biraz daha farklı. Biz de çocuğumuza çocuğumuza bir şey kalsın istiyoruz. Biz daha farklıyız Anadolu insanı olarak. Ama tabii bu geçim şartları çok zorlaştığı için e, artık insanlar veya çocukları da bazılarının işte yurt dışına gidiyor veya hiç çocuğu yok veya çocuğu çok başarılı olmuş, paraya ihtiyacı yok veya çocuğu hayırsız vesaire bir sürü nedenden dolayı ben diyor bundan sonra çocuğumun geleceğini çok düşünmek istemiyorum. O zaten kendini kurtardı vesaire. Ama ben diyor bu sıkıntıyla yaşamak istemiyorum. Çözüm şu. Sizin evinizin değeri yedi milyon lira diyelim. Genelde üçte bir fiyatıdır. Tamam mı? Siz şunu diyebiliyorsunuz. Ya ben yedi milyon liraya bu evi satıp bu parayı bankaya koyabilirim. Bununla yaşayabilirim ama kira ödeyeceğim, paramı kaybedeceğim, bankalarda bir şey olacak parama vesaire. Bununla uğraşmak istemiyorum. Ben onun yerine diyorsun ki ben bu evi yedi milyon değil, genelde üçte birdir fiyat rasyosu bunun. yedi buçuk milyonluk bir evden bahsedeyim. yedi buçuk milyonluk evi iki buçuk milyon liraya çıplak mülkiyetini satıyorsunuz. Sükna hakkı sizde kalıyor. Yani diyorsunuz ki kardeşim ben bu evde ömür boyu oturacağım. Kanun bunu emrediyor. Çıkaramaz sizi kimse. Ev aslında siz ölene kadar sizin. Siz öldükten sonraki hakkınızı satıyorsunuz. Bunu kimler yapabilir? Dediğim gibi en çok işte çoluğun çocuğu başarılıysa, paraya ihtiyacı çok yoksa, ondan sonra veya çok aşırı hayırsızsa veya yurt dışında falansa veya çocuğu yoksa.
E, diyorsunuz ki ya ben bundan sonra bu para benim benden sonrakilere kalması çok önemli değil. Ya da onları düşünecek durumda değilim. Benim kendi durumum zor durumda şu anda. Geçinemiyorum. Ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki ben bunun çıplak mülkiyetini satıyorum. Çıplak mülkiyeti satıyorsunuz. Tabii kolay değil, onu herkes almaz ama alanlar var. Ee, özellikle mesela bende böyle bir yatırımcı var. Özellikle adamın parası var. E, diyor ki ben diyor belli yaşta bir yirmi yaşında adamın sükna hakkını şey çıplak mülkiyetini almam diyor benim ama diyor yaşı altmış, altmış beş, yetmiş neyse. Ömür, ömrü yettiği kadar yaşama hakkı yaşayacak tabii ki. Ben bunu alırım diyor çıplak mülkiyetini. Ne yapıyor? Gidiyor yedi buçuk milyon eve iki buçuk milyon veriyor, alıyor. Ev kimin? Ev alan o X kişinin. Ahmet Bey evi aldı diyelim. Peki e, evin içinde kim oturuyor? Evin içinde oturan da Ayşe Hanım. Kanuna göre bu Ayşe Hanım ölene kadar bu evden çıkarılamıyor. Çünkü bu evin oturan kişi bu Ayşe Hanım. Kanunen bu. Yani evin oturma hakkı ölene kadar bu kişide. Peki e, ne zamana kadar? İşte vefat durumuna kadar. Vefat durumu gerçekleştiğinde normalde vefattan sonra çocuğa kalacak miras hakkı veya çocuğu yoksa işte başka akrabana kalacak miras hakkı ise direkt e, bu alan kişiye giriyor. Peki e, bu satan kişi, içeride oturan kadının ne avantajı var bunda? Kadın diyor ki ben diyor e, en azından diyor ölene kadar diyor bu evde oturacağım. Kimse beni evimden çıkaramayacak çünkü kendi evim diyor. Bu evde öleceğim rahat rahat diyor. Hem de diyor bu sırada da diyor parasızlık çekmeyeceğim diyor. En azından evin üçte bir fiyatını diyor cebime koymuş olacağım diyor. Onu da bankaya koyarım veya başka yere koyarım diyor. Veya dünyayı gezerim diyor. Veya işte ihtiyaçlarımı gideririm falan diyor. Dolayısıyla aklınızda olsun, böyle bir kanuni hak var. Bugüne kadar bunu Türkiye'de aşırı kullanan yoktu. Vardı ama aşırı değildi. Ama son dönemde e, fiyatların çok artmasıyla, e, hayatın da çok pahalanmasıyla İstanbul'da bazı insanlar servet içinde, varlık içinde yokluk çekiyor. Yani ne diyorum? Yani düşünsenize bir eviniz var sekiz milyon lira. Tek eviniz ya zamanında babadan atadan kalmış. Orada yaşıyorsunuz Nişantaşı'nda. Ama dışarı çıkamıyorsun, otoparka gidemiyorsun, arabayı park edemiyorsun, hatta araba bile alamıyorsun. Hatta evine ekmek bile, abartarak belki söyleyeceğim ama ekmek demeyeyim de yemek bile, yani et bile alamıyorsun. Niye? Çünkü emeklisin ve geçinemiyorsun ama evin <laughs> Nişantaşı'nda. Ne yapabilirsin? Bunu satıp başka yerlere geçebilirsin ama onu da yapmak istemiyorsun. Buradan ayrılmak istemiyorum. Baba yadigarı diyorsun. İşte ben burada ölmek istiyorum. Burada yaşamak istiyorum. Arkadaşlarım burada. E o zaman sat diyoruz. E satınca da bu sefer e, mal sahibi beni çıkarır yeni alan diyor haklı olarak. Dolayısıyla tam böyle arada kalmış insanlar için böyle gri bir alan var kanunda. Çok mantıklı. Ve bunu yapınca ne oluyor? O parayı alıyorsunuz. E, o para elinizde oluyor. O parayla rahat rahat yaşayabiliyorsunuz. Hem de evden kimse çıkaramıyor. Çünkü aslında ev sizin oluyor. Dolayısıyla umarım anlatabilmişimdir. Kanunda böyle bir madde var. Böyle bir şey var. Buna sükna hakkı deniyor. Sükna hakkı senin oturma hakkın sonsuza kadar, ölene kadar. Ee, ama öldükten sonraki hakkını devrediyorsun. Öldükten sonra hak artık sizin olmuyor. Dolayısıyla alan da bu niyetle alıyor gelecek için.
Yani kolay bir şey değil tabii e, böyle alıcı bulmak da ama e, ben de bazen böyle yerleri isteyen oluyor. Var özellikle bir kişi. E, çok da mantıklı çünkü şöyle düşünüyor adam, hani bir eve şu kadar para vereceğim mi diyor. Şu an ihtiyacım yok diyor, oturmayacağım diyor. Yatırımlı olarak alayım atayım köşeye diyor. Günü gelince diyor yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra diyor. Ama belki diyor çocuklarıma, çoluklarıma kalır diyor veya işte ben diyor gelecekte otururum diyor. Bilmiyorum hangi mantaliteyle tabii yapıldığını ama bunu isteyenler var. Bunu yapanlar da var. Avrupa'da da çok olan bir şey. Aklınızda olsun. Sükna hakkıyla yer satmak isteyen olursa ya da çıplak mülkiyetini satarak sükna hakkını almak isteyen olursa, yeri de mantıklı bir yerdeyse, fiyatı da aynı şey dediğim gibi o dediğim rakamlara uyuyorsa, yani bu tip şeyler üçte bir fiyata satılır. E, değerlendirilebilir. E, aklınızda olsun. Buna uygun alıcı da var. E, bunu avukatınıza da sorabilirsiniz. Avukatınıza da sorabilirsiniz. Böyle bir e, şeyin geçerli olduğunu ve kanuni olduğunu. E, hem de kendince ahlaki de sonuçta yani öldükten sonra ben niye ya da ölene kadar niye sıkıntı yaşayayım e, diyenler oluyor. Eğer çocuğuma da başka daire veya başka imkan bırakabiliyorsam ya da iyi okuttuysam. E, dolayısıyla e, bununla ilgili talebiniz olursa da bana yazabilirsiniz. Elimden geleni yapmaya çalışırım. E, gelecekte bunu daha çok göreceksiniz. Önümüzdeki yirmi otuz yıl sonra hatta Avrupa'da, hatta dünyanın bazı yerlerinde sükna hakkının sadece bir oda kısmını bile devredebiliyorlar. Tabii çok abartı bizim Türkiye için de onu söyleyeyim de, mesela adamın beş odalı bir evi var. Bir oda kısmını evi satıyor ama sükna hakkı olarak bir oda kısmını tutuyor adam. Diyor ki, bu oda benim diyor. Ben bu odadan benim ölene kadar çıkaramazsın. Kanunen odada oturuyor. Evin o kısmını kullanıyor. Ya da işte bir bölmeyle kapıyor. Ama diğer kısmı e, şey yapıyor, satıyor. Niye böyle? Dediğim gibi işte hayat çok pahalılaştığı için, konut da acayip şiştiği için ve fiyatlandığı için dünyada da böyle insanlar geçinemiyorlar ve geçinemedikten sonra servet içinde yokluk yaşayacağım diyor, bunu uygulayayım diyorlar. E, aklınızda olsun, böyle bir şey yapmak isteyen olursa e, hem avukatla hem de e, şeyle görüşebilir, e, tapuyla. Sevgiler, saygılar.